Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kaldığımız yerden devam diyoruz ve e, Cuma günkü altı Mart Cuma gün kuponumuz tutmuştur. Kaldığımız yerden devam dedik. E, dört gün kuponumuz tutmuştu. iki günlük bir kayıp yaşamıştık. Talihsiz bir kayıp yaşamıştık. Fakat bugünkü kuponda kazandık. iki maç vermiştik kuponumuzda. Bahisimiz geldi, kazandı. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Cumartesi ve pazara güzel maçlar olduğunu söylemişti arkadaşım sizlere ve o, o maçları size paylaşacağım şimdi. Aralarında e, kuponumu vereceğim. Arasından e, maç seçebilirsiniz. Normal maç da vereceğim sizlere ekstradan kuponumda olmayan. Kısa bir maçlara değindikten sonra kuponu vereceğim arkadaşlar. Beşiktaş Ankaragücü maçına arkadaşlar ilk yarı bir demiştik. Eee Maç sonucu bir demiştik fakat oran düşüktü, bir on sekizdi. Bu yüzden ilk yarı bir seçeneğine de yöneldik. bir kırk beş gibi bir oranı vardı. Oran değişmemiş. bir kırk beş orandan ilk yarı bir dedik ve Beşiktaş dakika altıda öne geçti penaltı golüyle ve ilk yarıyı önde kapattı. Daha sonra seksen sekizde iki sıfır ve penaltı golüyle Ankaragücü iki birlik skorla Beşiktaş kazandı maçı. Diğer maçımız Köln-Paderborn maçıydı. Bu maça da iki buçuk üst seçeneğini önermiştik sizlere bir kırk orandan. yirmi sekizinci dakikada ve otuz altıncı dakikada gollerle ilk yarı iki sıfırlık Köln önde gitti ve yetmiş üçüncü dakikada üst seçeneğimiz geldi. Kuponumuz kazandı. Cumartesiye çok güzel maçlarımız var arkadaşlar. Cumartesiye de umarım kazançlı gireriz. Bülten geniş, ile, e, içlerinden ince eleyip sık dokuduk ve maçları verdik. üç tane maçı kuponumda yer verdim. Ekstradan da bilgi vereceğim arkadaşlar size. Bir de e, şunu göstermek istiyorum hemen. E, arkadaşlar Anadolu Efes arkadaşım e, birden bir demişti ve çift haneli fark bekliyorum demişti ve o maçta gelmiş. Diğer maç Barcelona Bayern Münih maçına da Bar- Bar- Barcelona kazanır demişti. Fakat şu an on sayıyla geride. Umarım ekstra bahis olarak o da kazanır. Ee, şu şekilde hemen maçlarımıza geçelim. Sizlere güzel maçlarımızı verelim cumartesiye. Arkadaşlar emeğimize saygı açısından bu videomuza beş yüz beğeni istiyorum. Hani beş yüz beğeni gelirse bizi mutlu edersiniz ve maçlara daha çok hani daha yoğunlukla sizlere vereceğiz. Daha güzel bahisler vereceğiz. Kazanmaya devam edeceğiz inşallah. Ee, beş yüz beğeni gelirse beni mutlu edersiniz. üç tane maç belirledik kuponumuzda. Saat ilk maçımız saat on yedi sıfır sıfırda Trabzonspor Gaziantepspor'la karşılaşıyor. Trabzon biliyorsunuz ki bu sezon çok iyi. Şampiyonluk yolunda güzel sonuçlar aldılar. Bir maç eksiği olmasına rağmen ikinci sıradalar kırk sekiz puanla. Gaziantep ise dokuzuncu sırada otuz bir puanı var. Orta sıralarda. Gaziantep buralarda muhtemelen ligi tamamlar. Trabzonspor ise bir maç eksiği var. Son haftalarda gerçekten çok iyi sonuçlar aldılar.
Son hafta e, Çaykur Rize'yi evinde beş ikilik skorla kazandılar ve kuponumuz da bu maçta tutmuştu biliyorsunuz ki. Gaziantep'te Başakşehir'le karşılaştı ve Başakşehir'i deplasmanda kaybetti. Kupa maçında Trabzon Fenerbahçe iki birlik skorla yendi. Arkadaşlar baktığımızda iki takımın müsabakasına, hani ilk yarıda oynanan maça bakalım. Trabzonspor dört birlik skorla sahasında kazanmış. Baktığımızda arkadaşlar Gaziantep'in bol gollü geçen maçları var. Hani e, ya çok farklı yeniyorlar ya da çok farklı kaybediyorlar maçları. Hani e, çok az gol çıkan maçları yok. Trabzonspor ise aynı şekilde onlar da e, gol atmadıkları maç yok neredeyse. Her maçta gol buluyorlar. İleri hatta Charlotte gibi bir forvetleri var. Gerçekten çok iyi bu sezon. Ben bu maçta e, tahminimi sizlere belirteyim. Maç sonucu bire üç on, maç sonucu sıfıra üç yirmi, maç sonucu sıfıra üç yirmi, maç sonucu ikiye bir yetmiş beş oran açılmış. Trabzonspor deplasmanda bir yetmiş beş güzel bir oran ama deplasmanda ben bu orandan Trabzon'a yönelmeyeceğim. Hani belli olmaz. Gaziantep de kazanabilir. Berabere de bitebilir maç. Taraf bahisini öncelikli olarak önermiyorum. İlk önerdiğim bahis bizim kuponumuzda yer alan bahisimiz iki buçuk üst arkadaşlar. bir kırk sekiz orandan bu maça ben iki buçuk üst bahisini öneriyorum sizlere. Zaten gördüğümüz üzere dediğim gibi Trabzon'un gol olmadığı maçı yok ve son oynamış olduğu beş maçın beşi de iki buçuk üst seçeneğiyle tamamlanmış. iki buçuk üst ve üç buçuk üst seçenekleriyle tamamlanmış. Gaziantep'in de oynamış olduğu beş maçın üçü iki buçuk üst seçeneğiyle tamamlanmış. Ben iki buçuk üstte bir kırk sekizden gayet güzel bir oran. iki buçuk üste yöneldim. Dileyenler karşılıklı gol vardı oynayabilirler bir kırk ikiden. Gaziantep evinde gol bulabilir. Sürpriz oynayan arkadaşlar, hani sürpriz sistem kuponu yapan arkadaşları da bu maçta ben e, handikap sıfırı öneriyorum. Handikap sıfırın üç otuz beş gibi bir oranı var. Trabzon kazanabilir. Bir farkla kazanacaktır kazansa dahi. Sürpriz olarak da üç otuz beşten oynayabilirsiniz. Bu maçımız iki buçuk üst kuponumuzda. İkinci maçımız saat sekiz buçukta Barcelona Real Sociedad maçı. Biliyorsunuz ki bu e, İspanya Premier Lig'de de gerçekten çok çekişmeli, şampiyonluk adına çekişmeli gidiyor iki takım. Real Madrid ve e, Barcelona arasında geçiyor. Barcelona liderdi. Geçtiğimiz hafta e, Real Madrid'e kaybed-, kaybederek liderliği kaptırdı. iki sıfırlık skorla kaybetti. Real Sociedad'da güzel bir grafik, e, güzel bir e, grafik de önümüzde. Performansı gerçekten son maçlarda çok iyi. Baktığımızda son beş maçında kazanmışlar. İlk yarıda oynanan maçta Real Sociedad'ın sahasında iki ikilik skorla tamamlanmış. Geneline baktığımızda Real Sociedad gol bulabilmiş Barcelona karşısında. Bu sezonda gerçekten çok iyiler. Tabii, e, Barcelona'nın kazanması gerektiği bir maç. Şampiyonluk adına Kazanması gerektiği bir maç. Maç sonucu bire bir yirmi sekiz, maç sonucu sıfıra dört on, maç sonucu ikiye beş altmış oran açılmış. Trabzon, Barcelona kazanır ama e, ben bu maça Real Sociedad'ın form durumundan dolayı öncelikli kuponumda verdim. Bahis iki buçuk üst arkadaşlar. bir otuz iki orandan iki buçuk üst diyorum. Hani Real Sociedad son maçlarda gol bulabiliyor. Baktığımızda zaten son oynamış olduğu beş maçta da gol buldu. Ve e, birden fazla gol attığı maçlar da var. Barcelona'da aynı şekilde gol yemekte hani son haftalarda defansında problemler yaşıyorlar ve gol yiyorlar. Yani bu maçta iki buçuk üst gayet mantıklı bir seçim. bir otuz iki orandan. E, iki buçuk üst olur arkadaşlar. Karşılıklı gol var da olacağını düşünüyorum ben. Aynı şekilde bir elli iki oranı var. Onun oranı daha güzel. Real Sociedad gol bulabilir. Barcelona defansında biraz problemler var. Ama iki buçuk üst kuponumda bir otuz iki orandan gayet güzel. Diğer bir seçenek maç sonucu bir iki buçuk üst arkadaşlar. Sürpriz oynayanlar için çok bir sürpriz değil ama bir elli beş gerçekten hani sürprize açık bir oran değil. Ama diğer hani diğer seçeneğimiz maç sonucu bir de olur. bir yirmi sekiz orandan Barcelona'ya da oynayabilirsiniz. Barcelona'da kazanacaktır. Puan kaybına tahammülleri yok. Ama iki buçuk üst ben kuponumda iki buçuk üst seçeneğini öneriyorum sizlere. iki buçuk üst oynadık kuponumuzda. Son maçımız Mönchengladbach Dortmund maçı arkadaşlar. Bu maçta e, biliyorsunuz Almanya Bundesliga'da çekişmeli bir, aynı bizim Süper Lig'de olduğu gibi çekişmeli bir şampiyonluk süreci var. Dortmund kırk sekiz puanla üçüncü, Mönchengladbach kırk altı puanla dördüncü sıradalar. İki takım da bol gol atıp bol gol yiyebiliyor. Keza Dortmund e, çok gol atmış. Aynı şekilde gol de yiyor. İlk yarıda oynanan maç Dortmund'un sahasında iki birlik skorla tamamlanmış. Baktığımızda yakın tarihteki maçların hani e, Gladbach'ın maçları çoğunlukla üst seçeneğiyle tamamlanıyor. Dortmund da aynı şekilde e, üst ve e, gol de yiyor arkadaşlar. Yani bu maçta ben e, maç sonucu bire iki altmış beş, maç sonucu sıfıra üç yirmi beş, maç sonucu ikiye bir doksan beş oran açılmış. E, taraf bahisi riskli. Taraf bahisine bulaşmıyoruz bu maçta. Bu maçta da karşılıklı gol var seçeneğine yöneldik biz bir otuz sekiz orandan. Hani Dortmund deplasmanda gol yiyecektir. Mönchengladbach evinde gol atacaktır diye düşünüyorum ben. Bu yüzden bir otuz sekiz orandan karşılıklı gol var. İkinci seçenekte tabii ki iki buçuk üst, bir kırk iki orandan da iki buçuk üst değerlendirilebilir. Gladbach hani son maçlarda görüldüğü üzere üst bitmiş. Sadece bir maçı bir birlik skorla tamamlanmış ve gol atıp gol yiyebilen bir takım. Bütün maçlarında karşılıklı gol var tamamlanmış son beş maçı. Bu şekilde bir otuz, e, bir otuz sekiz orandan karşılıklı gol var diyorum ben bu maça da. Sürpriz oynayanlar, sistem oynayanlar arkadaşlar için handikap sıfır, e, Dortmund bir farkla kazanabilir. E, bunu da değerlendirebilirsiniz. üç kırk beş oranı var. Handikap sıfır denenebilir Dortmund'a. Ben kazanabileceklerini düşünüyorum. Forveti gerçekten Erik Haaland, e, pardon Haaland gerçekten çok iyi bir oyuncu. Her maçta da gol atıyor. Ama bu maçta da gol atabilir, kazanabilirler. Sürpriz olarak e, kuponuma sürpriz değildi arkadaşlar. Kuponumuza eklemediğimiz maç olarak sizlere Fenerbahçe Denizlispor maçını e, yorumlamak istiyorum. Fenerbahçe kötü bir gidişattaydı ve e, Ersun Yanal istifa etti biliyorsunuz ki. Bayağı bir düşüş yaşadı. yedinci sıraya kadar düştü. Denizli ile ilk yarıda oynanan maçta iki birlik skorla kazanmış. Fenerbahçe'de defansta eksik var arkadaşlar. Stoper e, Falletti son maçta sakatlandı. Oynamayacak. Stoper'de çok sıkıntılar yaşıyor Fenerbahçe. Serdar Aziz de oynamayabilir. Sa- e, sakatlığı bulunuyor. Maç sonucu bire bir yirmi sekiz oran açılmış. Fenerbahçe kazanabilir ama ben e, son haftalardaki performans düşüklüğünden dolayı bu maça da karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar. Denizli gol atabilir. bir altmış beş güzel bir oran. Kuponuma eklemedim ama bunu da değerlendirebilirsiniz. Fenerbahçe'nin defansı zaten biliyorsunuz ki sallantıda. Bu yüzden e, Denizlispor gol atabileceğini düşünüyorum ben bir altmış beş orandan. Ya da e, karşılıklı gol var da diyebilirsiniz. Deplasman sıfır buçuk üstte diyebilirsiniz bir elli iki orandan. Ben Denizli'nin gol bulabileceğini düşünüyorum. iki buçuk üstte diyebilirsiniz bu maça. bir kırk iki orandan iki buçuk üstte olabilir. Bu şekilde.